Merhabalar, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, Ay burcu yengeç olan sevgili değerli dostlarım. Efendim, bazı kalpler birbirini unutmamak üzere dokunur efendim. Sessizlik içinde bile enerjiler konuşur bazen. Eğer sen de hala onun da bir şekilde seni hissettiğini düşünüyorsan bu video sana bir işaret olabilir sevgili yengeç. Bugün aklındaki kişinin sana doğru bir eylemi olacak mı, buna bakacağız. Evrenin zamanı mı geldi yoksa hala beklemen mi gerekiyor? Bunu tarotun diliyle birlikte çözeceğiz efendim. Sizler de hazırsanız o güzel enerjinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber açılımımıza başlayalım sevgili değerli yengeçler. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız. Şu anda hangi enerjiler daha çok aktif, yoğun kişinin hayatında, buna bakacağız. Bunu da astrolojik evrensel enerji kartlarımdan yapacağım bugün sizler için. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle şu anda aklınızdaki kişinin hangi enerjilerde, buna bakıyoruz efendim. Hadi bakalım. Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. Sirius dedi. Detaylandıracağım elbette ki. Bunlar astrolojik terimler. Ee, sabit yıldızımız, sabit yıldızlarımız geldi. Detaylandıracağım. Hiç merak etmeyin, Satürn var burada sevgili dostlar. Aklınızdaki kişinin şu anda mevcut enerjilerinden, ee, mevcut enerjilerine bakıyoruz. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz efendim, doğum haritası olur, ilişki analiz haritası, bir yıllık öngörü ya da sevgili dostlar ilişki e, haritası isteyecek olabilirsiniz. Yükseleninizi bilmiyorsanız yükselen burcunuzu öğrenmek isteyebilirsiniz. Tarot açılımı isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz değerli yengeçler. Şimdi kişi Sirius'la geldi. Bu ne demek? Bu fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacı olduğundan bahseder. Bir boşlukta bu kişi. Bir hiçlik duygusu içerisinde olabilir sevgili dostlar. Bundan bahsediyor. Öte yandan kişi anne ise çocuklarıyla olan ilişkisi şu anda ee, Şu anda bu kişi çocuklarıyla ilgili durumlar yaşıyor olabilir. Bazı gelişmeler içerisinde olabilir. Ee, annelik içgüdüsü, sahiplenme içgüdüsü şu anda çok aktif. Anne değilse eğer bu kişi sevgili dostlar, yine içgüdüleri aktif. İşaretçi semboller alıyor olabilir şu anda, e, haberci rüyalar görüyor olabilir. E, her gün haberci rüyalar görüyor olabilir. Kişi koşulsuz sevgi, e, bu enerjilerden geçiyor. Kişi belki de koşulsuz sevgi nedir bilmiyordu. Bunu öğrenmek için şu anda e, bazı durumlar yaşıyor hayatında dedi kartımız bize. E, çünkü burada kişi aynı zamanda da bazı fırsatlar içerisinde sevgili dostlar, şanslı bir e, potansiyele girmiş kişi. Şanslı bir durum içerisinde. Bu kişi ünlü olabilir ya da bu kişi görünür bir iş yapıyor olabilir. Yıldızı parlayacak bu kişinin ya da şu anda parlıyor. E, güç ve istikrar çok aktif bu kişinin e, enerjilerinde, işiyle alakalı. Satürn bu kişi disiplinli e, olabilir. Bu kişi istikrarlı olabilir. Sevgili dostlar, bu kişi sorumluluk e, sorumluluğunu bilen bir kişi olabilir. Ya da bakın tam tersi. Kişi işinde görünür olmak zorundadır. Ama kişi de kişiyi engelleyen, kısıtlayan durumlar yaşıyor olabilir şu anda. Sorumluluğunu alamıyor olabilir. Bu da olabilir. Kişi bunu istiyordur ama Satürn var burada. Şu anda Satürn enerjisinde kişiyi zorluyor olabilir sevgili dostlar. Eğer alması gereken dersleri almadıysa Satürn her zaman devrede olur. Ve şu anda devrede diyor bu kişiyle alakalı hayatında. Özür diliyorum. Hala rahatsızım, geçmedi arkadaşlar. Yine burada Lilith'le geldi. Şimdi Lilith bizim e, bilinçaltımızın e, bilinçaltımızdaki korkularımızdan bahseder. Bu kişi şu anda korkularıyla da yüzleşiyor. Geçmişte kalan e, travmalar, geçmişteki o travmalar şu anda gün yüzüne çıkmış olabilir. Bastırdığı duygular gün yüzüne çıkmış olabilir. Gizli arzular gün yüzüne çıkmış olabilir. Bunlarla da yüzleşiyor bu kişi dedi. Evet, mutluluk, Jüpiter kartımızda mutluluk, bolluk, bereket, iyimser düşünceler, e, zenginlik, fırsatlar, yeni başlangıçlardan bahseder ve inançtan bahseder. Kişi Ee, dediğim gibi şu anda zaten şans, fırsat da demişti bize e, burada Regulus kartıyla. Mutluluk, bolluk içerisinde olabilir. İyimser düşünüyor olabilir. Düşünmeye çalışıyor olabilir. Yeni başlangıçlar istiyor olabilir. Fakat Jüpiter şunu da söyler bize sevgili dostlar burada. Yani olumsuz olanı da büyütür sevgili dostlar. O yüzden Satürn var burada. Alması gereken dersler olduğunu söylüyor. Yani çok fazla kısıtlanıyor ya sevgili dostlar. Bu kısıtlanmayı zorluyor. Büyütüyor Jüpiter. Kendini inanılmaz kısıtlanmış hissediyor olabilir. Kendini engellenmiş hissediyor olabilir. Buralar büyüyor da olabilir sevgili dostlar. Yani kişi aslında tam bir dönüm noktasında. Çok fazla emek verdiyse artık pes etme noktasında kişi. Yani pes mi etmeliyim, ilerlemeli miyim? Aslında hayat pes etmemesi gerektiğini, hayalleriyle, arzu, arzularıyla alakalı, istekleriyle alakalı bu kişinin, çünkü burada aşktan da bahseder Jüpiter bize. Bu konularla alakalı hayat ona e, tam da şu anda pes edip etmemeyle, ilerlemeyle alakalı bir dönüm noktasına getirdiğinden bahsediyor. Kişi mecburen karar verecek sevgili dostlar. Öyle veya böyle bir şekilde dediği kartlar bize sevgili değerli yengeçler. Evet efendim, kişi mecburen bir karar verecek. Çünkü kişi engelleniyor, kısıtlanıyor, zorlanıyor. Peki şimdi sizinle ilgili hemen sorumuzu soralım. Size doğru bir eylemi olacak mı? Ona bakalım. Kişiye odaklanın sevgili yengeçler. Tam da şu anda an itibariyle soralım bakalım. Size karşı bir eylemi olacak mı bu kişinin efendim? Hadi bakalım, Bismillah diyelim. İlk kartımız gelsin. Tılsım Kralı'yla geldi. Kılınç yedilimiz var burada. Kupa beşlimiz var. Sevgili yengeçler, aklınızdaki kişi bu şekilde geldi. Tılsım dokuzlumuz var. Asa beşlimiz var. Ve tılsım ikilisi. Evet. Sevgili yengeçler, şimdi burada bir kere kişinin Sizle ilgili çok pişmanlıkları var sevgili dostlar. Size yaşattıklarıyla alakalı. Bu ilişkide bu kişinin keşkeleri çok fazla sevgili yengeçler. Yani keşke onu yapmasaydım, keşke burada bunu demeseydim, keşke ya da bunu yapsaydım ya da bunu yapabilseydim. Ee, enerjileri çok yüksek geldi. Kişi size yalanlar söylemiş olabilir, arkanızdan iş çevirmiş olabilir, dürüst davranmamış olabilir. Zaten diyor ki ben Ee, sizin hayatınızda bu kişi size güçlü olmamış, bu kişi dürüst olmamış, maddi konularla da alakalı gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşamışsınız sevgili dostlar. Para konuları e, yüzünden çok fazla gerilimler, kaos dolu günler olmuş. Bundan bahsediyor. Kişi güçlü bir şekilde sizin yanınızda duramamış, sizin hayatınızda duramamış sevgili dostlar. Bundan bahsediyor. Kişi kendini bu şekilde ifade etti sizinle ilgili. Evet, öte yandan tılsım dokuzlusuyla bu kişi sizinle eylemi olacak mı dediğimizde, şimdi bu potansiyel var sevgili dostlar. Bu konuyla alakalı şöyle söyleyeyim. Kişi bir eğer uzun zamandır iletişiminiz yoksa kişi burada iletişime geçmek istiyor. Sizinle haberleşme var. İletişime geçme isteği var sevgili dostlar. Ee, bunu yakın zamanda göreceksiniz. Kısa vadede bir hafta ya da e, üç aylık e, zaman dilimi içerisinde bunu göreceksiniz. Fakat burada asa beşlisiyle bu kişi şu anda kendiyle bir iç muhakeme içerisinde olabilir. İç savaş veriyor olabilir. Kalbiyle e, mantığı arasında gidiyor geliyor olabilir. İkilemleri var hala. Net değil. Kişi sizinle iletişime geçecek ama eylem konusuna geldiğimizde bir eylem, gerçek eylemle alakalı e, ikilemler devam ediyor dedi sevgili dostlar burada bize. Gerçekten köklü bir adım, gerçekten köklü bir eylem, e, eylemle alakalı kişi hala ikilemde sevgili değerli yengeçler. Sizinle iletişim var, İletişime geçecek ama bu çok büyük bir eylem şeklinde değil. Çünkü şu andaki enerji bize diyor ki kişi sizinle iletişime geçecek bir konuyla alakalı, belki bir konuyu aydınlatmayla alakalı. Kişinin burada pişmanlığı var. Belki pişmanlıklarını dile getirecek ama bu bir E, sağlam bir eylem, bir telafi şeklinde e, gözükmüyor sevgili dostlar. Bunu da zaten e, dediğim gibi kısa vadede yapacak. Yani bu e, bir haftalık süreçte olabilir. Bir haftayla üç aylık zaman dilimi içerisinde bunu göreceksiniz sevgili değerli dostlar. Belki de sizin istediğiniz bir şey var bu kişiyle alakalı. Beklediğiniz bir konu, yapmasını istediğiniz, bunu yapacak da olabilir. E, açılım bize bunu da gösteriyor sevgili değerli yengeçler. Evet efendim, sizler için açılımımız bu şekilde geldi. Şimdi e, aşk destemizden bu açılımın üstüne sizlerle alakalı sizlere mesaj alalım. Ne söyleyecek bakalım bu destemizde sizler için sevgili değerli yengeçler. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. İlk kartımız gelsin efendim. Gerçek aşk, bakar mısınız? Sevgili değerli yengeçler, efendim gerçek aşkımın dediğiniz kişi olduğunu söylüyor çoğunluk. Kimileriniz için bu şekilde geldi. Bu enerjiyi mühürlemek isterseniz yorumlara mühürledim yazabilirsiniz. Bu ilişki hayat planınızın bir parçası diyor. Aranızdaki bağlantı neredeyse mükemmel bir dengeye sahip diyor. Bakın burada aslında bir uyumdan bahsediyor sevgili dostlar. Yani bu aklınızdaki kişiyle ne yaşamış olursanız olun, e, belki cinsel bir uyum içerisindesiniz, e, e, ya da böyle birbirinizi sözlerle değil de bakışlarla anlama durumu söz konusu. Yani aranızda böyle bir bağın olduğundan bahsediyor sevgili yengeçler burada. Bir kart daha alalım efendim sizler için. Aşk savaş değildir dedi. Çok güzel geldi efendim. Bakalım. Aşk uğruna savaşmaya değer ama gerçek aşk asla sürekli bir savaş olmamalı. Birbirinize yaradan çok, e, pardon, birbirinize yarardan çok zarar veriyorsunuz diyor. Eğer bu kişiyle savaş halindeyseniz bu mesaj size sevgili yengeçler, sürekli savaşıyorsanız her şeye rağmen. Bundan bahsediyor. E, bu mesajımız da sizlere geldi sevgili, sizler için geldi sevgili değerli yengeçler. Evet efendim, açılımımız bu şekilde geldi sizler için. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Net cevaplar için bireysel danışmanlıklar önemli diyorum sevgili değerli dostlar.
Her zaman efendim yolunuz sevgi ile, kalbiniz huzurla dolsun. Kolektife şifa olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili yengeçler.